Evet. Kedimiz de gösterdiği gibi. Burada birçok eşya var. Yağmur yağmasın diye laylan örttük. Evet, gömlekler, pantollar, kazaklar, kravatlar, çeşit çeşit eşyalar var. Evet. Bir kısmı uzun olan elbiseleri de buraya koydum. Evet, gördüğünüz gibi büyük bir kışlık mont var. Dün geldi. Elinde fazla varmış arkadaşın. Fazlalıklarını getirip buraya bıraktı. Dolapta duracağına birileri faydalansın diye. Allah ondan razı olsun. Ben de aldım. Buraya astım. Yağmur almasın diye bu oturduğumuz yere astım. Evet, eşyalar şöyle göstereyim. Bayağı güzel, temiz, yeni eşyalar. Evet, zaten bunun içi de çocuk eşyası dolu. Bebek eşyaları, küçük eşyalar buradan seçip alabilirsiniz istediğiniz kadar, ihtiyacınız kadar. Evet, burada ücretli hiçbir şey satılmıyor. Buradan istediğinizi alıp götürebilirsiniz. Sadece yağmur yağmasın diye şundan üstünü örttüm. Ondan altından alabilirsiniz. Evet. Sorma al götür reyonumuzdan kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Evet, burada üniversite kitaplarımız var. Onu da unutmadan söyleyeyim. LGS, LYS, evet, KPSS, değişik kitaplar da var. Altta da öyle biraz dini kitap var. Yani elinde fazla olan arkadaşlar getirip koyuyorlar buraya. Ben de onları yerleştiriyorum yerlerine. Gelen geçen alıyor. İhtiyacı olan alıyor. Kimseye bir şey sormasına da gerek yok. Hoşuna gitti mi alıp götürüyor. Evet, en alta da poşetler koydum. Kapağı açtığınız zaman orada poşetler var. Poşete koyup götürebilirsiniz. Evet, askılıklarımızı götürmeyelim. Askılıklara yeni gelen eşyalar asacağımız için yerinde bırakalım. Ben onları topluyorum. Yeni gelen eşyaları koyuyorum inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.